Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Varşova Üniversitesi'nin en önemli e, unsurlarından kütüphanesini gezeceğiz. Varşova Üniversitesi'nin kütüphanesi şuradan başlayarak şöyle mükemmel bir manzarası var arkadaşlar. Orada stadyum. Bu stadyumda geçen hafta Taylor Swift konser verdi. Şöyle şu tarafta köprümüz var. Köprünün ilerisindeki o büyük stadyum bütün etkinliklere ev sahipliği yapıyor. Şurası da sahil. Sahili de göstereyim. Şimdi burası önceden botanik bahçesiydi. Ve botanik bahçesinden sonra Varşova Üniversitesi bunu kütüphane haline getirdi. Şöyle inanılmaz devasa bir kütüphane burası. Öğrencilerin burada çok güzel zamanlar geçiriyor. Ben buraya gelmekten çok keyif alıyorum. Her zaman buraya gelip deşarj oluyorum. Şöyle gelelim. Şimdi şu taraftan ilerleyip, şurası bu arada kütüphanenin içi. Şöyle ilerleyelim, daha güzel yerleri göstereceğim. Bunlar şu anda aktif değil fakat hala bırakıyorlar izlemek için. Burası da botanik bahçe. Burada hala çok güzel bitkiler var ve bitkilerle ilgili araştırmalar burada gerçekleşiyor. Bütün araştırmalar burada mevcut. Devam edelim. Şöyle her bitkinin de şurada araştırmasının yapıldığı, isminin yazıldığı şeyler de var. Bilgi etiketleri, kartları var. Şöyle ilerliyoruz. Ve buraya bu arada bütün turistler kesinlikle buraya gelip geziyorlar. Şöyle geçiyoruz arkadaşlar. Geçmiş teknolojiler ve günümüzdeki teknolojilerin kıyaslamasını yapıyorlar burada. Şöyle geçiyoruz. Burada çoğu insanın fotoğrafları var arkadaşlar. Çoğu insan burada fotoğraf çekilmeye geliyor.
Şimdi o merdivenlerden normalde çıkılıyor ve o merdivenlerin sonunda insanlar fotoğraf çekiliyor. Fakat bugün kapatmışlar. Kesinlikle turistlerin göz bebeği burası. Varşova'daki en önemli yerlerden bir tanesi. Bunların hepsi içerideki bitkileri korumak adına düzenlenmiş teknolojilerden oluşuyor arkadaşlar. Buradaki hepsi teknolojik şeyler. Ve en güzel olan şey şu. Varşova Üniversitesi'ndesiniz ve burada kütüphane var içeride. Kütüphanenin dışında sıkıldığınızda dışarı çıkıp eğlenebileceğiniz çok güzel alanlar var. Yan taraflarda mükemmel restoranlar, kafeler, barlar var. Şöyle geçelim. Evet, yine buranın klasiği ağaçlarla örtülü bir yoldan geçiyoruz. Ve onun dışında burada arkadaşlar ileride ufak bir gölet var. Orada bütün insanlar kendileri şeylerini alıyorlar, kitaplarını alıyorlar. Kitaplarını aldıktan sonra ders çalışmak için veya laptoplarını alıyorlar ve çalışıyorlar orada. Şimdi geçelim böyle. Şuradan bir gösterebilirsem içerideki kütüphaneyi. Devasa bir kütüphane ve inanılmaz kitaplar var. Çok fazla kitap var ve gelelim. Bitti mi? Bitmedi.
Chyba nawet myśleliśmy, żeby, myślałyśmy, żeby tam pójść, a
Şuradan baktığımızda inanılmaz güzel bir bahçe var. Orada da buranın Kültür Palas simgesini görebiliyorsunuz. Aşağı inelim. Şimdi durdurabilirim. Kütüphanenin en can alıcı noktasına, bahçede ders çalışma alanlarına gideceğiz beraber. Şurası gerçekten devasa ve çok büyük bir kütüphane. Beraber gezelim. Şurası İçerisi şu anda kütüphane. Ve dışında da herkes ders çalışmaya geliyor, kafasını dinlemeye geliyor, içmeye de geliyorlar buraya. Şöyle geçelim. Evet. Şimdi buradan baktığımda mükemmel bir görüntü var. Kütüphanenin ne kadar güzel olduğu gerçekten büyüleyici. Gerçekten büyüleyici. Burada da az önce bahsettiğim gibi herkes burada ders çalışıyor arkadaşlar. Ve burası halka açık. Sadece öğrenciler için değil. Fakat içeride, üniversitenin içinde şöyle gösterelim. Kütüphanenin içinde ders, ders çalışma alanlarına sadece öğrenciler girebiliyor. Buralarda herkes gelip pikniğini dahi yapabiliyor. Evet, şimdilik arkadaşlar Varşova Kütüphanesi ile ilgili verdiğimiz bilgiler bu kadar. Sizlere son güzel görüntü vererek uğurluyoruz.